Dördüncü hastalık, ehli imanı birbirine bağlayan nurani irtibat noktalarını bilmemektir. Bunlardan birisi ümmet olma şuurudur. Hakiki milliyetimizin esası ruhu İslamiyettir. Bu kutsi milliyetin rabıtasıyla umum ehli İslam bir tek aşiret hükmüne geçmektedir. Aşiretin efradı gibi İslam taifeleri Arabıyla, Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Arnavutuyla, Afganıyla, Afrikalısıyla, Malayıyla, Kafkasıyla ve diğer milletleriyle hepsi tek millettir ve İslam kardeşliği ile bağlıdır. Birbirlerine manen, lüzum olsa maddeten yardım ederler. Müslümanların diğer bir irtibat noktası da meşveret-i şer'iyedir. Estağfirullah ve emruhum şura beynehum ayeti kerimesi şurayı esas olarak emreder. Nasıl ki insanların fikirlerinin zaman içerisinde birleşip devam etmesi ünvanı altında asırlar ve zamanların tarih vasıtasıyla birbiriyle meşvereti, bütün insanlığın ilerlemesinin ve fenlerin gelişmesinin esasıdır. İslam aleminin ittifakının ve dünyaya hakim olmasının anahtarı da şuradır. Müslümanların geri kalmasının bir sebebi o şurayı hakiki olarak yapmamasıdır. Nasıl fertler birbiriyle meşveret eder, devletler ve kıtalar halinde Müslümanların dahi o şurayı yapması elzemdir.